Sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım, hepinize merhaba. Adım Kamil Efe. Soyadım Akkuş. UÇHİSAR Haydar Çankaya Ortaokulu'ndan bu projeye katılıyorum. altıncı sınıfa gidiyorum. on iki yaşındayım. Sevdiğim aktiviteler bisiklete binmek ve arkadaşlarımla vakit geçirmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Fulya. UÇHİSAR Haydar Çankaya Ortaokulu'na altıncı sınıfa gidiyorum. Hobilerim resim çizmek ve el işi yapmak. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Bütün arkadaşlarıma ve öğretmenlerime iyi günler diliyorum. Merhaba.
Öncelikle herkese merhaba. Ben bu projeye UÇHİSAR Haydar Çankaya Ortaokulu'ndan katılıyorum. İsmim Ahmet. Bu projede sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki bu projeye katılmışım. Hobilerim arasında ise arkadaşlarımla oyun oynamak, hayvanlarla ilgilenmek, paten sürmek ve bisiklet sürmek var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba, ben Zübeyde. UÇHİSAR Haydar Çankaya Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim. Hobilerim arasında kitap okumak, paten sürmek ve hayvanlarla vakit geçirmek var. Bu projede olduğum için çok mutluyum ve bu projedeki tüm öğretmenlerime ve öğrenci arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Ömürcan. Öncelikle bu projeye katılmak bana bambaşka şeyler öğretti. Hobilerim bisiklet sürmek ve basketbol oynamak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.